Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda miyuki çapa figürünü resimlerle anlatımını paylaşıyorum. Sol köşedeki boncuklardan başlıyoruz. Bir altın, 6 lacivert, bir altın, 6 lacivert, bir altın boncuğu iğnemi alarak misinimi sonuna kadar götürüyorum. Altın boncuğun yanına bir altın boncuk alarak ilk lacivert boncuktan geçiyoruz. Sonra bir boncuk atlayarak 6 boncukla yukarı çıkıyoruz. Ve altın boncukla sırayı tamamlıyorum. Şimdi figürün sol tarafını bir sıra daha yapacağım. Çapraza bir altın boncuk atarak başlıyorum. 2 lacivert, bir altın, 2 lacivert, bir altınla da aşağı iniyorum. Şimdi alttan dolaşarak figürün sağ tarafına başlayacağım. Bu sırada 3 lacivert, bir altın, 3 lacivert, bir altınla yukarı çıkıyorum. Bir altın boncukla dönüş yapacağım. Bir altın, bir lacivert, bir altın, 2 lacivert, bir altın, bir lacivert, bir altınla da bu sırayı tamamlıyorum. Son attığım altın boncuğun içinden yukarı döndüm. Bir lacivert, 5 altın, bir lacivertle de bu sırayı tamamlayacağım. Bir altınla dönüyorum. Bir lacivert, bir altın, 2 lacivert, bir altın, bir lacivert, bir altınla aşağı iniyorum. Tekrar son attığım altın boncuğun içine gelip 3 lacivert, bir altın, 3 lacivertle yukarı çıkıyorum.
Yukarıdaki altın boncuğun yanına bir altın boncuk atarak aşağı döndüm. Bir lacivert, bir altın, iki lacivert, bir altın, bir lacivert ve bir altınla sırayı tamamlıyorum. Şimdi sıramız daralmaya başladı. Çapraza bir altın alarak başlıyorum. Bir lacivert, 3 altın, bir lacivert, bir altınla yukarı çıkıyorum. Son attığım altın boncuğun çaprazına bir altın boncuk alarak bir lacivert, iki altın, bir lacivert, bir altınla bu sırayı tamamlayacağım. Son attığım altın boncuğun içine girdim. Çaprazına bir altın boncuk atıp bir lacivert, bir altın, bir lacivert, bir altınla yukarı çıkıyorum. Çapraza yine bir altın boncuk atarak iki lacivert, bir altınla da aşağı iniyorum. Son attığım altın boncuğun içine gelerek altın, lacivert ve altın boncuklarla yukarı çıktım. Burada iki altın kullanarak bir sıra daha yaptıktan sonra son altın boncuğu da koyarak figürün bu tarafını tamamlıyorum. İsteyen arkadaşlar bileklik yapmak isterlerse buraya bir kulp yapabilirler. Şu boncuğa gelerek sol tarafa geçeceğim. Elimde ters olmasın diye çeviriyorum. Boş olarak buraya kadar çıkıyorum. Çapraza bir altın boncuk atarak başlıyorum. Lacivert, altın, altın, lacivert, altın boncukla sırayı tamamlıyorum. Tekrar altın boncuğun içine gelerek çapraza bir altın boncuk atacağım.
Altından sonra lacivert, altın, lacivert, altınla bu sırayı tamamlıyorum. Tekrar çapraza bir altın boncuk atarak lacivert, lacivert ve altın boncukla bu sırayı tamamladım. Tekrar çapraza geldim. Bir altın boncukla dönüyorum. Lacivert ve altın boncukla da bu sırayı tamamladım. Şimdi burada iki altın kullanacağım. Bu sıra tamamlanmış olacak. Son altın boncuğu da yerine takarak figürü tamamlamış oluyorum. Bundan sonra bir kenara çıkıp misinemi keseceğim. Böylece figürümü bitirmiş olacağım. Çapa figürümüz tamamlandı. İsteyen arkadaşlar buraya, isterlerse bu tarafa birer şu örnekte gördüğünüz gibi yanlara birer kulp yapabilirler ya da yukarıya bir kulp yaparak kolye ucu olarak kullanırlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.